Şu hale bak. İhtiyar adam yaya gidiyor, genç delikanlı eşeğe binmiş. Dünya tersine döndü galiba. Allah Allah, çok garip. Adamlar haklı Bilgecan dedi. Ben ineyim de biraz da sen bin eşeğe. Eh, öyle yapalım, hadi gel oğlan. Koca adam eşeğe binmiş, ufacık çocuğu yaya yürütüyor. Bu adamda hiç insaf, hiç merhamet yok mu acaba? Dur! Gel oğlan, bu adamlar da haklı galiba. Hmm. Hay Allah! Gel oğlum, birlikte binelim bari eşeğe. Bineyim bari. <laughs> Bunlara bak. Peki Emel gemiyi neredeyse ortadan çat diye kınalı verecek. Mustacaf'ta iki kişi birden cılız hayvancağı hiç acımadan nasıl biner? Bu adamlar da haklı Keloğlan. İnelim hadi. Evet Bilge dedik. Çok haklılar hem de. <laughs> Şu akıllılara bak. Eşek bomboş gidiyor kendileri yaya. Şaştım kaldım. Aklım almıyor. <laughs> hmm, gördün mü Keloğlan? Her ağızdan bir laf çıkıyor. Ne yapacağımı şaşırdım. İnsanları taş çatlasa memnun edemezsin. Elin ağzı torba değil ki müzesi. İyisini bildiğinizden şaşmayın siz.